Nasıl ölmedin lan?
Ben ısınmadayız zannettim.
Ha yok. Oh geber. Lideri güzel öldürdüm. Kim vuruyor beni ya? Neredeyim? <laughs> Sıkıştım. Ha. Bırakın ben öldüreyim önce ya. Oha arkamdan geldi şey. Aa sensin.
<laughs> Nasıl ya?
No. Ya şu takım lideri. Nova'yla nasıl öldürdün lan?
500 milyar metre öteden.
Niye lan nasıl ölmedi? Abi kafayı yiyeceğim. Abi doğduğum anda öldürüyorlar. Fuck. Kamp yapıyorlar şu an.
Evet biraz öyle oldu sanki.
İkisini de öldürdüm geberim.
5 serisi 6.
Oha nice.
5 serisi 7.
Geber.
Ah be beni.
İntikam.
5 serisi 7 yapmıştım.
Hahaha.
Lanet olsun.
Güzel geberirsin işte böyle. Bu ne? Yes.
Aa! Çok kötü vurdular. Ah shit, arkamdan sıkıyorlar. Lanet olsun.
Güzel.
Aa, ben bir kişinin hayatını kurtarmışım ya.
Güzel.
Ah shit. O adam beni ikinci kez öldürdü.
<laughs> Nova ile uzaktan öldürmeye çalışırsam böyle olur. 6 vurdum adama. Woo! Geber bokum. Geber bokum. Geber bokum. Yes. 3. Triple kill. Ah denedim. Aa AWP tamam.
Lanet olsun.
Gerizekalı. <laughs> Sinirlendim. Oh! Aa! Bak bu hoş olmadı işte.
Ya.
Geber. Ne bu? Yes. Oh geberirsin işte böyle.
Ah shit. AWP çok kötüymüş.
Aa! Neyse kazandık en azından.
Ulaş abi bak arkandayım, bak bana bak.
Hay.
Bak gel şuradan gidelim bak, beni takip et.
Okey. Aşağıyı hiç sevmiyorum ben ya. Her taraftan çıkıyorlar.
Aa, beni düşman lideri değil mi?
Düşman liderinin arkasında iki ayrı adam var. Oh geber ya.
Ya bu adam.
Sonunda abi doğru <laughs> silah değiştirdim sonunda.
Aa, düşman öldürüyordum, adam önümden geldi.
Geber. Aa havada öldürdü beni. Pis.
Geber.
Daha yeni kill aldım ya. Neyse buradan geri geleceğiz.
Geber. Tamam.
Oh.
Ulaş abi ben iyi gidiyorum.
Ya. Okey evet iyi gidiyorsun. Sen devam et böyle.
Geber.
Ya bak.
Geber.
Pompalıyla bu haritada hiçbir şey yapamıyorsun.
Aa, o nasıl headshot değildi ya?
Ulaş abi.
Ne?
Pompalıyla bu haritada hiçbir şey yapamıyorsun.
Evet, pompalı çok sinir bozucu.
Ya bak, kilimi çaldı. Kilimi çaldı diye öldüm. Ya.
<laughs> Sen kimsin lan?
Ama
Sen niye oradasın lan? Gel lan. Aa, ölmüş. Okey. Geber.
ya ben niye pompalıyla...
Adamı siper olarak kullandım. Çok eğlenceliydi. Aa! Oha! Aa! 17 nasıl vurmuşum sadece ya? Neyse, intikamımı aldım. Ah! Stop!
Oh, what the fuck?
Ne bu? Makon ne ya? Makon diye silah mı kalmış?
Aa, ben öldürdüm.
Ah!
O kadar kişinin arasından ben
Merhaba. Arkandayım. Oh fuck! <laughs>
hello dediğim anda öldüm ya.
Augla sıçtı ağzına. Çok iyi oynayacağım lan. Geberin lan. Ah! Lideri öldürdüm en azından. Geber. Hayır, ben ya bıçaklamalıydım kill alamayacaksam da ya.
Ya bu ne ya?
Kendimi yükseltmek için bıçaklamadım.
Ne ya?
Güzel geber. Ah fuck, arkamdan sıçtı. Ağzıma.
Oha, bana 3 kişi sıktı.
Noel Baba gibiydim anasını satayım. Çok iyiydim. Oh. Nerede bunlar? Oh be.
Oh.
Aa, bir shotgun daha mı ya? Fuck. Neredeler lan? Aha, buradalar. Ananı sıçayım. Bak bıçakla geliyor. Fuck.
What the fuck ya? Adamlar ne ara geldi?
Ben seninle konuşmaktan çok iyi şey yapmadım oyunu. Nasıl ölmedin hala ya? Nasıl ölmedin hala ya? Oha! Evet.
Merhaba arkadaşlar, bugün...
İlk kill'i ben aldım. Nice.
Oha, 2 kişi sıktılar bana. Çok ayıp ama.
Oo.
Yalnız Ulaş abi bir şey diyeceğim.
Hı.
Bir adamın ismi Rusça ama şey var. Profilinde Recep Tayyip Erdoğan var.
Çok seviyordur belki onu.
Bayağı baksana, Recep Tayyip Erdoğan var.
<laughs> Oo, yine güzel.
Hello.
E ama sen önüme geçti. <laughs> O adam beni oradan nasıl öldürdü?
Aa, fuck you. Ne? O adam orada.
Güzel.
Ya shit ya.
Nope, nope. Ben dikkatini dağıttım şu arkadan yapıştırırken.
Bir şey diyeceğim. Niye evin içinde bu?
Aa! Recep Tayyip Erdoğan benim azılı düşmanımmış.
Teröriste mi geçiyoruz?
Aha.
Recep Tayyip Erdoğan da bizim takımda.
Ha ne güzel. En sevdiğim.
He?
DEVLET bizim tarafımızda artık.
Hadi. Nasıl öldüm lan?
<laughs> Beni de öldürdü, evet.
Arkamdan geliyorum baş. Aa, aa, bir kilo aldım. Yes.
O nasıl öldürdü beni? Biz öldüremedik onu. Aa! Arkadan geldiler. Merdivendeler.
What the fuck, buradaymış.
Her odadalar. <laughs> Uf. Oo, liderin ağzını sıçtım. Eve çıkacağım. Şu adamı öldürdükten hemen sonra.
Nerede? Aa, orada.
Aa, orada. <laughs>
Dur, öldüreceğim.
Full adamın içinde, adamın içindeler dedim. Evin içindeler. Vallahi diğeri de doğru da. Bu adamlar ya evin neresinde bunlar? Ben niye göremiyorum bunları hiç? Oh güzel bıçaklandı, geberirsin öyle işte.
Bak.
Oh! Oh!
Nerede?
Bir kurşunla double headshot çektim. Bir kurşunla double headshot çektim ve bir tanesi duvar arkası.
O.
Tamam, ben bu oyun ben şu an kendime şey yaptım. Redeemledim. Artık istediğim kadar ölebilirim, sorun yok. Ben şu an bu oyunun MVP'si olarak kabul ediyorum kendimi. Uf.
Kalk.
Neyse. Oo! Bilerek olmadı o vallahi, yemin ediyorum.
<laughs>
Neyse, diğeri beni öldürdü. Olsun, sorun yok. No! Onunu sıçayım. Görmedim bile adamı. Ah, silahım değişti. Şey yaptım da ya. Bu arada adamlar bu arada ayrılmamış.
Aa, fuck.
O iyi oynayanlar ayrılmamış. Güzel.
Ya her böyle birden fazla kişiye daldığımda öldürünce silahım değişiyor.
Blizzard'ı öldürdüm.
O yüzden reload yapıyor kendi kendine otomatik olarak. O yüzden vuramıyorum. Oha! Ha doğru. Dürbünü var. Çok mantıklı. Hı.
Hocam bir canım var dedim, öldüm.
Sorun yok. Hepimizin bir canı var bir ara. Umarım. Ah lider. Aa! Denedim. Tam dikkatli oynayacağım lan.
Öldürdüm.
Güzel. Bir daha gelmek istersen dürbünüm var bu sefer. Güzel. Bir canım falan vardı zaten. Oh. Güzel. Ölüyorum. Aa ben öldürecektim onu, neyse. Oo shotgun. Bu takım lideri gerizekalı mı? Shotgun niye yaklaşıyor? Aa.
Bak ya.
<laughs> Olsun.